Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Sevgili dostlarım, daha önce bu kanalımızda yayınladığımız ve hem Almanya'dan hem Türkiye'den emekli olanlara Alman sağlık kuruluşları tarafından Türkiye'den S G K'dan alınan emekli aylığından dolayı ek prim borcu çıkarıldığını sizinle paylaşmıştım. Bu konu gerçekten de kanayan bir yara hala. Bununla ilgili olarak dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde sizlere bir video yayınlamıştım. Örneklerini vermiştim orada, Perihan Hanım örneğini hem de emekli maaşını tek tek hesaplayarak ne kadar borç çıkarıldığını sizinle paylaşmıştım. O videoda sonra yargıda bazı gelişmeler oldu. Onu sizinle bu videomda paylaşacağım ama olumlu değil maalesef. Videomuz başlıyor. Videonun başında hemen söyleyeyim ki konu Almanya'dan alınan emekli maaşı ve Türkiye'den alınan emekli maaşı, tamam Türkiye'den alınmasına ilişkin olarak bizim işimiz gibi görünse de hayır, bu borcu çıkaran Alman sağlık kurumları olduğu için bizim işimiz değil. Ben Türkiye avukatıyım, Türk hukuku avukatıyım ama bu Alman hukukunu ilgilendiren bir konu. Onun için bizi aramanıza, bize soru sormanıza gerek yok. Bununla ilgili olarak Alman hukukundaki avukatlarla görüşmenizi tavsiye ederim. Bize yazmanıza veya aramanıza hiç gerek yok. Konuya gelince daha önce demin de introda söylediğim gibi dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayınladığımız videoda bunu size tek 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 anlatmıştım. Örneğini de vermiştim, kanuni gerekçelerini de göstermiştim. Ancak şöyle bir tekrar edelim hızlı bir şekilde konuya vakıf olmayanlar açısından. Almanya'dan emekli olan vatandaşımız ister yurt dışı isterse kendi çalışmaları dolayısıyla Türkiye'den de emekli olduğunda bir yedi iki bin on bir tarihinden itibaren Alman Sosyal Güvenlik Kanunu, beşinci Sosyal Güvenlik Kanunu'nun iki yüz yirmi sekizinci maddesinde yapılan bir değişiklik sebebiyle Türkiye'den alınan emekli aylıkları ek gelir kabul ediliyor ve Alman Sağlık Kuruluşu A O K gibi buradan alınan ek geliri de buraya hesaba katıyor ve vatandaşımıza Türkiye'den alınan emekli aylığından dolayı yüzde on nokta beş, yüzde on nokta yetmiş beş gibi, ki bu yıllara göre değişiyor, bir prim borcu çıkarıyor aylık olarak. Tabii yıllık olarak hesaplıyor ve yıllık olarak da işte Avrupa Merkez Bankası'nın T L Euro kurunu hesaplıyor. Yıllık olarak ortalama bir rakamı buluyor kurda. Türkiye'den alınan emekli maaşından dolayı yıllık olarak bir borç çıkartıyor vatandaşımıza ve vatandaşımıza bunu tebliğ edip bunun tahsilatını istiyor. İşte bununla ilgili olarak benim hatırladığım kadarıyla kanun bir yedi iki bin on birde yürürlüğe girmişti. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı gelmişti Almanya'ya. Almanya'da bu konu görüşülmüştü yetkililerle, Alman yetkililerle. Ancak olumlu bir netice alınamamıştı. Yani diplomatik, siyasi veya idari yoldan bu olay çözülememişti. Biz de o videomuzda da söylediğimiz gibi hukuken mücadele etmek gerek. Çünkü bu kanun değişikliği, yani Türkiye'den alınan emekli maaşının buraya katılması ek gelir olarak kabul edilmesi ve bu emeklimize işte Almanya'da yıllarca çalışmış, kendi priminden dolayı emekli olmuş kişilere bir de ek olarak Türkiye'den aldığı emekli maaşından, ki onu da ayrı kendisi ödemiştir veya çalışarak ödemiştir. Buna karşılık neden buradan bir ek prim borcu, sağlık prim borcu çıkartılıyor diye bunun haksızlık olduğunu söylemiştik. Bunun hukuken Türkiye'yi kapsayamayacağını, çünkü iki bin dört iki bin dokuz tarihlerindeki Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği üyesi ülkeleri arasında bir uygulama birliği, emeklilikte işte efendim eşitliği sağlamak amacıyla çıkardığı direktiflere istinaden Alman parlamentosunun, Almanya'nın bununla ilgili olarak iki yüz yirmi sekizinci maddede bir düzenleme yaptığını sizinle paylaşmıştım o videoda. Yani konu bu aslında. bir yedi iki bin on birden bu tarafa sürdürülen bir uygulama bu. Peki bu düzenleme, uygulama neyi getiriyor? Demin söylemiştim. Almanya'da siz primlerinizi ödediğinizde, işte asgari prim gün sayısını doldurduğunuzda, ay sayısı daha doğrusu, gün yok Almanya'da, ve yaşınızı da doldurduğunuzda emekli oluyorsunuz. İşte bu Frührente olabilir, Erwerbsminderungsrente olabilir veya Regelaltersrente dediğimiz yaşlılık aylığı olabilir. Buna hak kazandığınızda size işte Entgeltpunktenize göre, Rentenartfaktor dediğimiz yani emeklilik çeşidi faktörünüze göre ve güncel emeklilik değerine göre size bir üç kritere göre maaşınız brüt olarak hesaplanır. Ancak bunlardan da Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun beşinci kitabı hükümlerine göre bazı kesintiler yapılır. Neye yapılır? Sağlık sigortası primi kesilir. Tekrar bakın, Türkiye'deki emekli maaşlarında böyle bir kesinti yok. Ama Almanya'da böyle var. İkincisi ek sağlık sigortası prim borcu çıkan, yani Zusatzbeitrag çıkartılır. Bu da sıfır nokta yüzde sıfır nokta seksendir. Bunlar brüt emekli maaşınızdan kesilir. Aynı zamanda da Alman on birinci Sosyal Güvenlik Kanunu kitabının elli yedinci maddesi gereğince de Pflegeversicherung dediğimiz, yani bakım sigortasına da yüzde üç nokta sıfır beş kesilir. Yani bunları topladığımızda, ki bu iki tanesinin yarısını sizden kesiliyor, yarısını da Deutsche Rentenversicherung, Alman Emeklilik Kurumu ödüyor. Bunu topladığımızda yaklaşık yüzde on nokta beş, yüzde on nokta yetmiş beş yıllara göre değişiyor. Çünkü yüzde on dört nokta altmış olabiliyor bu sağlık sigortası prim borcu. Öbürleri değişmiyor ama bu yıllara göre değişebilir. İşte dediğim gibi yüzde on nokta beş ve yüzde on nokta yetmiş beş gibi bir rakam sizden kesiliyor ve net maaşınız ödeniyor. Ama burada bir ek geliriniz olursa Almanya'dan, ki buna emekli aylıkları da dahildir, başka aldığınız emekli aylıkları da, Bakın iki yüz yirmi sekizinci madde, yani bu Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun beşinci kitabının iki yüz yirmi sekizinci maddesi aslında şöyleydi bir yedi iki bin on bire kadar. Göstereyim size. Yasal emeklilik sigortasından bağlanan aylıklar bir. Genel emeklilik sigortasından bağlanan aylıklar iki. Madencilerin emeklilik sigortasından bağlanan aylıklar üç. Daha yüksek bir sigortaya ödenen primlerden kaynaklanan artışlardır. İşte bunları ek gelir olarak kabul ediyor. Evet diyor, bunlardan da ben ek sağlık sigortası prim borcu çıkartırım diyordu. Ama bir yedi iki bin on birdeki kanun değişikliği, demin söylediğim Avrupa müktesebatına uygun olması açısından bu iki bin dört iki bin dokuzdaki direktiflere istinaden buraya bir cümle eklendi. Dendi ki birinci cümle, demin söylediğim bu üç tane emekli aylığı çeşitleri, yani karşılaştırılabilir emekli aylıkları, karşılaştırılabilir emekli aylıklarının yurt dışından alınması durumunda da geçerlidir diyor. Yani yurt dışından eğer bu emeklilik aylıklarına benzer ve karşılaştırılabilir, işte burada sihirli kelimeyi kullanmış, vergleichbare Renten diyor. Yani karşılaştırılabilir emekli aylıkları diyor. Onun içinde birinci cümle uygulanır diyor. Yani diğerlerine katılır diyor. İşte bundan dolayı da Alman sağlık sigortaları S G K'dan alınan, ister kendi çalışmanız isterse yurt dışı borçlanmayla bunu buraya katıyor ve size bir borç çıkartıyor. O videomuzda şunu söylemiştim. Yani bunun hukuki bir zemini yok. Yani uluslararası anlaşmalara veya Avrupa Birliği müktesebatına vesaire bunun hukuki dayanağı yok demiştik. Türkiye'den alınanı katamazsınız demiştim. Bununla ilgili bir hukuk mücadelesi yapılmaz. Çünkü siyasi, diplomatik veya idari yoldan bunu çözememişti Türkiye. O zaman hukuken bakmak gerekirdi. İşte bununla ilgili de bir iki kararı sizinle o videoda paylaşmıştım ama bu Eyalet Yüksek Sosyal Yüksek Mahkemesi'ne kadar giden kararlardı. Bugün ise Federal Sosyal Yüksek Mahkemesi'ne giden bir kararı sizinle paylaşacağım. Bir vatandaşımız bir on iki iki bin on sekizden itibaren Türkiye'den emekli aylığına bağlanıyor ama aynı zamanda Almanya'dan da emekli kendisi ve bu emekli aylığına bağlandıktan sonra S G K'dan Alman Yasal Sağlık Kuruluşu kendisine Ocak ayında bir borç çıkartıyor. Diyor ki senin Türkiye'den aldığın emekli aylığını ben hesaba katarım. Tabii vatandaşımız buna itiraz ediyor ama itirazı reddediliyor. Reddedilince kendisi doğrudan Düsseldorf Sosyal Mahkemesi'ne, yani Düsseldorf Sosyal Gericht'e dava açıyor bu kararın iptal edilmesi için. Ve Davasında da şunu iddia ediyor. Diyor ki evet bu iki yüz yirmi sekizinci maddeye bu hüküm getirilmiştir. Ama diyor burada karşılaştırılabilir diyor diyor ve sıralamış, yani üç tane emekli aylığı çeşidi sıralamış. Benimki diyor buna girmiyor. Çünkü diyor ben bunu, yani Türkiye'den aldığım emekli maaşını kendi mal varlığımdan ödedim. Yani yurt dışı borçlanmayla ödedim ve kendi mal varlığımdan ödediğim için de oradan bir emekli aylığına hak kazandım. Bu buradaki yasal emeklilik kavramına girmez. Olsa olsa bu bireysel bir emekliliktir, özel bir emekliliktir. Dolayısıyla benden bunu, bu primi alamazsınız, ek bir prim isteyemezsiniz diye sosyal mahkemeye dava açıyor ve sosyal mahkeme nihayetinde bunu inceliyor ve dört Kasım iki bin yirmi tarihli kararıyla diyor ki yasal sağlık sigortaları diyor Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun beşinci kitabının iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz yedi ve iki yüz kırk yedinci maddesine göre ek gelirlerden prim alabilir diyor. Dolayısıyla Türkiye'den alınandan da bu primi, ek primi isteyebilir diyor Düsseldorf Sosyal Mahkemesi. Ve gerekçesinde de şunu söylüyor. Diyor ki evet diyor sizin bu mal varlığınızdan Türkiye'ye ödemenizin bir anlamı yok. Bunun bir etkisi yok. Çünkü diyor Türkiye'deki emeklilik şartlarınız yasal emeklilik şartlarıdır. Tıpkı Almanya'daki gibi yaş şartı vardır, asgari prim gün sayısı şartı vardır ve Almanya'da da aynıdır. Bu nedenle karşılaştırılabilir. Bu bir diyor. İkincisi, senin kendi kesenden, kendi mal varlığından özel olarak ödemen de sonucu değiştirmez. Çünkü diyor isteğe bağlı sigortalı da olabilirsin ki o da kendi mal varlığından ödüyorsun. İsteğe bağlı bir işverene bağlı olmadan kendin ödüyorsun. Ki Almanya'da da Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun beşinci kitabının yedinci maddesine göre isteğe bağlı sigortalı olunabilir, ödenebilir ve oradan dolayı da bir emekli aylığı alınabilir. Aynı şeydir. Dolayısıyla bu da Türkiye-Almanya arasında yapılan sosyal güvenlik anlaşmasına aykırı değildir ve Alman Sağlık Sigorta Kuruluşu'nun verdiği karar doğrudur, senden ek prim isteyebilir deyip davayı reddediyor dört Kasım iki bin yirmide. Ve bunun üzerine vatandaşımız tabii ki bir üst mahkemeye gidiyor. Üst mahkeme bizim Türkiye'deki istinaf mahkemeleri, bölge adliye mahkemeleri gibi Landessozialgericht Nordrhein-Westfalen'e gidiyor. Yani Eyalet Sosyal Yüksek Mahkemesi'ne gidiyor. Eyalet Yüksek Mahkemesi, bakın göstereyim, bu karara karşı itirazı inceliyor. Bu Eyalet Yüksek Mahkemesi'nin beşinci dairesi ve mahkemenin de yani Düsseldorf Sosyal Gericht'in aynı gerekçeleriyle beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihli kararıyla davayı reddediyor. Bu defa vatandaşımız bir üst mahkemeye, yani daha daha üstüne gidiyor. Yani federal düzeydekine gidiyor.
Ve Bundessozialgericht'e gidiyor. Bundessozialgericht'in on ikinci dairesine gidiyor bu dava. Ancak o da vermiş olduğu bir Kasım iki bin yirmi iki tarihli kararıyla temyiz talebini reddediyor. Aynı gerekçeleri o da söylüyor. Diyor ki Alman sağlık sigortası, yasal sağlık sigortası Türkiye'den aldığın emekli maaşından dolayı senden prim isteyebilir. Yani kısacası maalesef hukuki mücadelede de başarılı olunamıyor bu konuda. Alman mahkemeleri de böyle bakıyor olaya. Çünkü buradaki demin söylediğim gibi sihirli kelime vergleichbare Renten, yani Ausland'dan alınan, yabancı ülkeden alınan ve karşılaştırılabilir emekli aylığı dediği için kanunun yirmi sekizinci maddenin birinci fıkrasının ikinci cümlesi. Bundan dolayı Türkiye'den alınan yasal emeklilik, yani S G K'dan alınan emekli aylıklarını da bu şekilde kabul ediyor ve Alman sağlık kuruluşlarının ek prim borcu çıkartacağına en yüksek mahkeme olarak, yani Bundessozialgericht'ten verilen karar bu. Ben de bunu sizinle bu videoda kısaca paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olur. Maalesef size bu konuda iyi bir haber veremiyorum. Ancak dediğim gibi Alman hukukundaki meslektaşlarım bu konudaki mücadeleye devam edebilirler. Belki Avrupa Adalet Divanı'na götürülebilirse, çünkü Avrupa müktesebatı için çıkarılmış bir kanundu bu. Eğer oradan bir görüş alınırsa ona göre de bir gelişme olabilir. Ama mevcut durum bu. Maalesef siz bildirmek zorundasınız. Türkiye'den aldığınız emekli maaşını, S G K'dan aldığınız emekli maaşını Almanya'daki Alman Sağlık Kuruluşu'na, A O K gibi sağlık kuruluşuna, yani Krankenkasse'lere bildirmek zorundasınız ve çıkartılacak prim borcunu da ödemek zorundasınız. Peki başka bir konuda başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler.